Hazırlanı çek.
Video.
Uyuyordu. Deyip gidemiyoruz ve Leyla'nın nasıl isteyen
Evet. Evet arkadaşlar merhaba vlogumuza hoş geldiniz.
Sen aldık onu.
Açılışı bugün derim benle yapmak istediğini söyledi. <laughs> Çünkü hani benim gibi ünlü bir insanla açılış yapmanın ne kadar değerli bir şey olduğunu
Ya da bildiğin yoldan git ya. Otobanları falan karıştırma.
Gülünç.
fark ettim.
Ben yine bir Opet Shell bir şey görünce
Olmadığım çeşme turu başlıyor arkadaşlar. Wow!
Biraz şey e, sinirlenmiş gibi.
Nasıl gaza geldim?
Bak. Defne bakamıyor ama Defne araba kullanıyor arkadaşlar vlogumuzda bugün.
Hey! Çeşme vlog.
Şimdi Çeşme vlog ama biz niye Çeşme'ye gidiyoruz?
Evet.
Sınavlarımız başlıyor pazartesi günü. Gülme artık.
Tamam.
Daha alışamadık pek. Ama bu arada biz bu hesabı Ece ile Derin'in Strasbourg anılarına çevireceğiz.
Evet.
Ve size nasıl Fransa'da okunur böyle bilgiler vereceğiz sonrasında.
Fransa çalışmak için Çeşme'ye gidiyoruz.
Evet. Ya birazcık da havamız değişsin diye aslında.
Evet.
Ee, şimdi benzin almaya geldik. Defne götürüyor bugün bizi. Sonra da artık ya Çeşme yoluna gidiyoruz.
Evet.
Kraker bulamadım.
Şoför.
Sana zor aldım ve üç de karam aldım.
Yay. Derin karam sevmiyor.
Yerim olsun.
Gerçekten mi?
Yerim.
Evet.
Neyse.
Kapatıyorum.
Şimdi Starbucks'a geldik. Ee, Ceyla'la Elis'i bekliyoruz.
Evet.
Defne de tuvalete gitti.
Ceylanlar herhalde bu 15 dakikaya gelir. Yeni otobana girmişti.
Evet. İçeceğiz kahvemizi içeceğiz.
Sohbet edelim. Ne yapalım?
Sohbet edeceğiz. Onlar gelince de bir onları da gösteririz, açarız. Ya da makroya bir alışverişe gidersek orada çekeriz.
Eve gideriz. Makroya alışverişe gideceğiz. Çünkü evde hiçbir şey yok.
Sonra bir haul yaparız.
Hiçbir şey yok.
Sonra zaten artık çalışmaya başlamamız lazım.
Hani havuzda su bile yokmuş öyle diyeyim. Ne alaka? İşte biz böyle bir aileyiz.
Böyle cool lime getirdim.
Çok güzel çıkıyorsun.
Yeah! Hi girls! Aşkım başladı çoktan.
Şu an
Hayır. Elis.
Merhaba.
Dünyanın en angelic voice'ı, dünyanın en güzel kızı.
Evet, harika. Evet, çok güzel bir sesim vardır, o doğrudur. Kendim şu an bu vlogda olduğum için çok onurlu hissediyorum. Ve heyecan.
Evet, ikinci arkadaşımız
Ceyla.
Ceyla. Ve Sena geldi bir anda. Evet arkadaşlar Sena geldi bir anda.
Merhaba, ben Sena.
Ceyla dünyanın en tatlı insanı ve küçük olarak bilinir.
YouTube'da olduğum için çok heyecanlıyım. Kendimi artık bu sahalara da attığım için Derinpala'ya çok teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verdiği için ve hepinizi çok seviyorum.
Sena da şu an dahil oldu.
Abone olun.
Defne'yi gördünüz zaten. Defne de bizim <laughs> şoförümüz ve o da çok güzel, çok tatlı bir insan.
Şoförümüz. Çok yakın.
Ece'yi de tanıyorsunuz zaten.
Ee, İlk önce bir gideceğiz makrodan ev alışverişimizi yapacağız vesaire. Sonra da çok güzel bir ziyafet çekeceğiz. Beni çek.
Çok iyi.
Evet. Neyse sonra çok iyi bir ziyafet çekeceğiz.
Çok güzel gözüküyorsun şu an.
Sonra da gerçekten mi?
Evet, voley benziyor. <laughs> Şakaydı.
Neyse. Ondan sonra da ders yapacağız.
O oğlum
Ama tabii başarılı olmak lazım. Son seneyiz vesaire falan.
filan.
Kabuller geldi ama biz çalışıyoruz işte.
Değil mi?
Evet. Ve bomba dedikodular döndüreceğiz.
Evet.
Bas gaza Defne!
Last night.
Arkadaşlar Ceylan ananas istediğini belirtti.
Arkadaşlar ben ben Choco
Ceylan nasıl istiyor mu?
Bromeli.
alacağım.
Yeni Bence bir şey söyleyeyim mi? Bu etekler Lebanon.
Le- lesbians.
Lebanon.
Lesbians. Kampında göstermiştim.
Sponsorle çünkü e, biliyorsun sponsor değiller ya.
Aldım.
Çıkabilirim o yüzden biraz uzaklaştıracağım.
Sen makroyu blurluyor.
Çok güzel çıkıyorsun şu anda ama.
Makroyu blurluyor. Makro. Ben burada hep benim gözüm... Oo!
Oha lan şaka mı?
Arkadaşlar Lego alalım mı? Yaparız. Bilir miydiniz?
Ya ben fırından demek.
Karides biz.
My God. Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı. Senden tatlı değil.
El dokun ama dokun.
Arkadaşlar bir anda ellerinde böyle şeylerle geldiler.
Çekleyeceğim şey tipi kapalı.
Arkadaşlar siz anlamıyorsunuz ama biz healthy insanlarız. Ananas istiyor hala.
Ee, blueberry alalım bir de.
Tamam, e, bromelin yerine ananas alalım çünkü ödem atıyor.
Çilekli elma topu, ahududulu elma topu. Ee, bunlar çok güzel. Hepsini çok öneriyorum hepinize. Yok yok minicikler. Muhtemelen kırılmış.
Bir şey Lego alabilir miyiz? Ne olur ya. Ucuz bir şey alalım.
Bence bu en en güzeli.
Hayır. Ne alıyoruz?
Sarma alıyorum.
Sarma almaya karar verdiler.
Paket sarma alıyoruz.
Yaza diyet.
Buraya biraz yabancıyım.
She's sweet but a psycho.
Sweet but tomato. Papaya?
Bence papaya ödem attırır mı sence?
Evet, Lego alabilir miyiz? Lego alalım mı Lego?
Çok severim bu.
Lego alalım.
Taktı legoları ya.
Benzemiyor muyuz?
Hayır en çok benzeyen bunlar.
İşte üçümüz de benziyor.
Susamur ve ben.
Neyse sonuç olarak eve gideceğiz deyip gidemiyoruz ve şu an Yıldızburnu'na gelip yemek yiyeceğiz.
Çok heyecanlıyım, evet.
Elis çok istedi. İşte tavuk yiyeceğiz. Şöyle, şöyle bir manzara.
Ay deniz çok güzel.
Evet çok güzel.
Çeşme var abi işte yaz gelsin.
Saçlarımı açmaya çalışacağım. Bu arada umarım güzel olur. Açtığımda.
Açmaya mı çalışacaksın?
Açtığımda yani güzel olur.
Ha öyle atacaksın, renk atacaksın anladım.
Yemeğimizi yiyoruz.
Bayağı güzel gözüküyor.
Afiyet olsun bize.
Ben proteinci menüsü gibiydim.
Hazır mısınız?
Ha. Bundan bahsettim sabah. Onu gösterdim.
Karar anı.
Ne? Kara lahana derken?
Karar anı demedim mi? Düzleştirdiği saçlarını açtı ve haline bakıyor şu an.
Kara lahana.
Arkadaşlar şimdi eve geçeceğiz artık. Güzel çıkıyor muyum?
Evet bayağı güzel çıkıyorsun.
Tamam.
Arkadaşlar hepimiz aile fotoğrafı çekelim.
Bu kadar. Eve geçince görüşürüz.
Ben bunu Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz.
Yay. Maalesef Fransızca çalışma gerçeğine başlamak zorundayız.
Evet artık maalesef maalesef çalışacağız yani.
Ne yazık ki. Şu an bizi ezdiler bu arada.
O da bizim dinlediğimiz Arkadaşlar geldik eve. <laughs> Gireceğiz şimdi.
Ne bakın? Yamuk fönlü ne bakın?
Biz nasıl yatıyoruz?
Yanındayken bile özlerim.
Ben koltukta yatarım. Ne
Hoş geldiniz.
Ay. Biz bunu neden şu anda hiç kullanmadık?
Yeni geldi.
Şimdi Ece biz bunu nereye koyacağız? Dışarı. Dışarı.
Ay, ne oluyor abi şu an?
Ağlayacağım.
Koyacağım.
Hayır. Bunu şuraya koyalım.
Aynen şuraya dayayacağız işte.
De sizin mi?
Allah!
Evet.
Allah!
Az kalsın basamaktan giderken ayağım kayıyordu.
Evet. Guys, the view, the
Bir tanesi bizim.
Şaka yapıyorsun hangisi?
view.
Şu. Tane adı. Üstüne çıkacaksın şimdi değil mi? Ben de
Bence çorapla çıktım ama. Hoş geldin hayatıma sevgilim. Yanımdayken bile özlerim. Abartma. Abart.
Öyle çok
Feel you.
Titanic.
Every night in my dream, I see you, I feel you. Arkadaşlar, Elis gel buraya.
Content that you deserve.
Gel buraya.
Powerbank.
Arkadaşlar ya şu kıza abone olun da kamera alsın.
Ama kamera olunca aktarmak daha zor olacak.
Ama daha kaliteli olacak. Ve kalite ünü artırır.
Ee,
G7X.
ders çalışacağız yani anlatacak bir şey yok aslında.
Maalesef. Ama biz de eğlenceli ders çalışıyoruz. Yani iyi content veririz size merak etmeyin. Özellikle ben. <laughs> Çok eğlenceli bir insanım.
Çok eğlenceli bir insan.
Aynen ya.
3, 2, 1.
Tekli değiller.
Ben, ben, ben.
Girl.
Or fight this girl. Defne.
Efendim? Biz bugünlere gelemedik.
Ya fazla evet oldu. Şimdi bir taste testimiz var.
Oh.
Bu ne?
Şimdi bu böyle gözüküyor. Bolçi'nin e, yuvarlak Dubai çikolataları.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben ben bu markayı 100 yıldır öneriyorum millete.
Deneyeceğiz bunu.
Dünyanın en iyi Dubai çikolatasını yapıyor bence. Şimdi
Ece yedi ama bize
Çoğunlukla benzinliklerde
tarifini
söyleme bize.
satılıyor biliyorsunuzdur.
Ama standimde burada destek buradayım. Ve çok iyi.
İnşallah bize PR gönderir.
Bir. Hayır cheese yapalım.
Direkt atıyor muyuz?
Cheese.
Hayır ısırıyoruz.
Woo.
Çok yedim.
Çok iyi.
Oo.
Bayağı iyi.
Arkadaşlar e,
Bayağı iyi.
sansürledim kendimi.
Hmm.
Bayağı güzel.
Bayağı güzel. Altımız çeşmeye gelip obez olacağız.
Anladım. Pro şeyini çöp.
Şuna bakın.
Tamam.
Şimdi ye.
Çöp yapalım. Oğlum bu şey kazıklanmışız arkadaşlar. İçinde sadece üç tane kaldı.
Zaten öyle olur.
Ne kadar verdiniz?
Derinden. Senden benden bahsetmem lazım. Kim varsa umudunu kaybeden.
Gel.
Oh she's not.
Yok bu arada bir şey de...
Daye miro miro. Daye miro miro. Daye miro miro. Daye daye daye. Arkadaşlar şimdi artık ders çalışmaya başlıyoruz.
Yes.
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 Başladık. Başladık. Hoş geldin hayatım. Ara verdik çalıştık.
Şarkı falan söyledik.
Live'lar açtık.
Ece bir ara uyudu. Ece uyandı.
Nasılsınız? Şimdi Fransızcaya devam edeceğiz. Ufak bir ara verdik. İ- iki saatlik falan. Ama daha cuma günündeyiz. O yüzden sıkıntı hiç yok.
Ama yarısını bitirdik.
Live falan açtık. Çok eğlendik. Ben Jeff Buckley'e benziyormuşum bu arada. Yorumlara yazın.
Hemen bir şarkı patlat hızlı hızlı.
I only wanna die tonight, never by the hands of...
Beşik.
Ben sıkıl, şimdiden sıkıldım ama yapmam gerektiğini bildiğim
Arkadaşlar şu an biraz duygusallaşacağım. Bu büyük ihtimalle ciddiye aldığımız son Fransızca sınavı olacak.
Hayır. Hayır.
Ve son kez bu kız grubu son kez böyle çalışıyor oluyoruz şu an.
Ya herkes aynı anda hayır diyor.
Böyle bulunmaktayız. Çünkü bir sonraki sınavı kimsenin ciddiye almayacağını biliyorum.
Hepinizi çok seviyorum. Siz de beni, beni sevdiğinizi söyleyin.
Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz.
Beni hepimiz çok, hepimiz Neyse abone olmayı unutmayın.
Likelayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Uyandık.
Değil mi? Evet. Defne böyle oturuyor. Ece de tuvaletten çıktı. Daya Miro Miro yapıyor. Benim, benim bir tane dart atarken çeker misin?
Ne yaptın ha?
<laughs> Ama 20'yi vurmuş yine. 18 de vurmuş.
Çok benzemiyor. İçerik bitince aynı şeyleri söylemeye devam ettim. Arkadaşlar ölü gibiyim bu sabah. 8'de uyandım ve hepsi uyuyordu.
Sen dedim senin uyandığını.
Evet Ece'ye aşkım günaydın yaptım. Hatta Ece gelip yaptı bana böyle sarıldı.
Öyle mi?
Sonra uyu uyu sen dedim. Zaten dinlemeden uyumaya devam etti yani. Ben buradan özelini de analım o zaman.
Özel'i de seviyoruz yani. Spy teknesinde <laughs> bir şeylerimi yiyebilir.
Yarım saat. Serious. Good morning.
Da diyor. Burada şey bir de sonra işte Trouble Cycle.
Şimdi Starbucks'larımızın gelmesini bekliyoruz.
Bir de More Pleasure falan diyor.
Tamam.
Yardım ediyorum.
Ice Americano'nun
Tarihini. Ya Birinci Dünya Savaşı ya İkinci Dünya Savaşı'nda mı ne? Amerika savaştayken o kadar aç kalmışlar ki bir tane adam kahveyle suyu karıştırıp bununla yetinmiş tüm gün. Böyle de Ice Americano olmuş.
Teşekkür ederim. Martılar.
Böyle bıkık şarkılar ses etmem.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba denize girdik.
Evet şu anda denizden çıktık. Ee, biz Ece ile beraber
Ben bir fit kombini yapabilir miyim? Fit.
Evet fit check gerçekten. Biz Ece ile beraber şu kanoyu sokmaya çalıştığımız için bokumuz çıktı.
Evet.
Ve ben gerçekten inanıyorum.
Şuradan şuraya kadar kelep.
Burada Ceyla var.
Selam.
Deniz yıldızı.
Şu an video.
Saatimle girdim.
Oha!
Çalışıyor.
Ben Martin işgale girdim diye sürüyordum.
Video mu şu an?
Fit check. Tamam, kapatıyorum. Sıkıcısınız baya şu an.
Arkadaşlar şu an güneşlenme zamanı. Kendimi bu kadar yakın çeker miyim sence?
5x'e değil mi?
Evet. Birazcık da şöyle şu taraflardan. Evet. Çıktık, giyindik.
Hello. Hazırız saçlarım ve ben.
Look at me baby.
Çok hazırız.
Arkadaşlar biz çok iyi öğrenciler olduğumuz için çoktan her şeyi bitirdiğimizden dolayı artık hazırlandık ve dışarı bir kahve içmeye çıkacağız.
Kalk.
Sanki kahve içmiyormuşuz gibi.
Kendimize hediye.
Bugün denize falan girdik. Baya güzel de aslında bence. Arkadaşlar günün özeti bence güzel geçiyor.
Bence de.
Kendi gerçeklerimiz. Literal bir diyet lazım hepimize.
Yoksa bu yaz kimse beni bikiniyle falan göremez.
My Evet.
Pantolon. Dinimize bağlanıyoruz ve açmıyoruz.
Şort yok. Çıktık. We go where?
Alaçatı.
Defne'nin arabasıyla mı gidiyoruz?
Evet. Ben kullanıyorum. Hazır mısın?
Run run run.
Bye.
I got summer on the inside.
Herkes bambaşka bir kombinde.
Biz bence uyumluyuz.
Ya. Defneyle. Şimdi bunu yiyeceğiz.
Çok güzel bir şey paylaşacağız. Muzu sevmediğim için bunun üstünden muzu çıkarttım. İstedim derinde sağ olsun kabul etti.
Evet.
Bu çok güzel bir meal şu an. Bunlar da çıtır mantı. Onu da kıskanmadım değil. Bir ısırık almak istiyorum.
Evet.
Biz Sen yoğurdu görüyor musun?
Bence.
Eve geldik. Uzun bir süre sonra açmayacağım. Kızları da gösteremeyeceğim şu an. Editten çok yoruldum.
Yaptıran kim?
Arkadaşlar.
Kim yaptırmış?
Ee, arkadaşlar yani biz bayağı çalıştık, yorulduk. Merhaba.
Merhaba.
Ezber yapıyoruz ve çok zorlanıyoruz. Değil mi Elis?
Ben iftar vereceğim birazdan.
Aşırı zorlanıyoruz. O yüzden çok açamıyoruz kamerayı. Büyük ihtimalle en son artık giderken açarız.
Zaten sıkıcı kısımlar bunlar. Çok çeksek ne
Evet, çeksek de eğlenecek bir tarafı yok yani.
Estetik değiliz zaten şu an asla.
Estetik değiliz şu an.
Elis.
Biz de anlık bir karar verdik ve hepimizin adına garip şeyler taktık. Elis Şuşu, Ceylan Çuçu, Ece Dudu, Defne Lulu.
Ben de bu bu.
Ve <laughs> kafayı yedik yani gerçekten.
İşte Fransızcanın bir insanın beynine yapabileceği şeyler.
Evet, evet. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Merhaba arkadaşlar. Şu an derin biraz mod olarak düşük olduğu için ben sizi güzel enerjimle bu vloga devam ettirmek istiyorum. Dönüş öncesi de son bir kahve içelim dedik çünkü Çeşme'de hava çok güzel. Yürüyoruz. Güzel Alaçatı'yı göstereyim size.
Göster.
Çok gözükmüyoruz ama <laughs> neyse. Arkadaşlar şimdi Bondia'ya oturduk. Burası da Alaçatı'da bir yer ve e, çok iyi bir kahvaltıcı. Yemekleri de var bu arada. E, güzel bir mekan, hoş bir ambiyans.
PR.
Sponsor olun. Portakal suyu söyledim. Portakal suyuna bağımlıyım.
Ben de buradan
Defne Americano söyledi.
Evet fikir benden çıktı bu arada.
Ben brownie de söyledim. Limon Mersini yaban kek dediğinden dolayı birazcık sipariş verme aşaması sorun yaşadık ama şu anda brownie'mi bekliyorum.
Söylemiyor bile.
O yaban
Arkadaşlar sorumluluk olarak derin bunu çekti ama kendi halinden hiç bahsetmiyoruz.
Arkadaşlar kahve almaya geldik. Dönüyoruz artık.
Bugün drive-thru zamanı. Şu an tam üstüme geliyor.
Ben yanıyorum mesela. Yanıyorum.
Yanıyorlar.
Yanıyorum.
Yanıyorlar.
Alabilirim siparişinizi.
Ee, biz be- beş tane beri hibiskus alabilir miyiz?
Çekeceğim.
Beni gösteriyorsun böyle sürekli. Neyse. Arkadaşlar Çeşme'de en sevdiğim yerlerden biri burası. Çok iyi.
Şeyleri çok güzel.
Arabadan inmeden yapmak bu iş çok iyi.
Evet, bayağı iyi.
Geldim.
Artık biraz da kendimi çekiyorum. Bu tripin bitmesi üzücü ama bu tripten sonra gelecek şeylerin ne olduğunu bilmek daha da üzücü.
Ben dönmek istemiyorum. Eve dönüşü bitmesin.
Heh.
Yani mesela yarın bir sınavımız var.
Fikrimiz çok, ezberimiz yok gibi <laughs> bir pick up teslim.
Evet, evet, evet.
Evet arkadaşlar geldi.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Devam ediyoruz. Nasıl geçti?
Yani benim fena değildi. Sonlara doğru biraz salladım sadece.
No.
Sonlara doğru sıçtık ama.
Senin nasıl geçti?
Ben yorgunum. Beynim aşırı yüklenmeden dolayı fonksiyonlamıyor.
Ee, eve döndükten sonra dün gece 8'de falan bıraktığım için bütün sınavı kendim e, güvendiğim Fransızcamla yazdım. O yüzden şu anda kötü.
Nasıl geçti sınavın?
Güzel geçti. Ezberledik, yazdık, çalıştık.
Çalışan başarır.
Geçti.
Kötü geçti çok da iyi değildi. İyi. Ezberledim, yazdım yani.
Diğer çeşme üyesi nasıl geçti sınavın?
Ya bir şey söyleyeceğim, bir şey dinlemeye çalışıyorum ya. Dinle.
Nasıl geçti sınavın?
Benim bir saat çalışmaya göre çok iyi. 35 dakikada bitirdim. Kalan artık Allah'ın takdirine kalmış diyelim.
Nasıl geçti sınavın? Emoç.
Klasik.
Pala'dan dinliyoruz. Sınavı nasıl geçti Pala?
Ee, Ben %90'ını falan yazdım ezberlediklerimin. Kalanını da Allah'a emanet dedim ve bıraktım.
Bence çok doğru olanı yapmışsın. Teşekkürler.